Sen ey en çok merhamet eden, bana bağışladığın hediye şimdi nerede acaba? Yüce olanlar verdikleri hediyeyi geri almazlar. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Her neredeysen Allah seninle olsun. Yaşadığından kesinlikle eminim. Çocuklara bir kez daha Yusuf'a ne yaptıklarını sorun. Belki bu sefer hatalarını itiraf edip gerçeği söylerler.
Söyler misin Yakup, Yusuf'un ölmediğinden nasıl bu kadar eminsin?
İki nedenden ötürü. Birincisi, eğer kurt saldırsaydı gömlek zarar görürdü. İkincisi, beni hiçbir zaman yanıltmayan sezgilerim.
Pekala. Hiç umutlu değilim ama yine de gidip soracağım.
Ben onların işledikleri günahı itiraf edip tövbe etmelerini istiyorum. O zaman belki Allah onları affeder.
Gözlerimizle görmedik ama tabii ki kurdun onu parçaladığından adım gibi eminim. Daha kaç kez söyleyeceğim.
Bin kez bile söylesen yine de yalan söylüyorsun. Keşke çocuk olsaydınız da sizi mosmor kesilinceye kadar kırbaçlasaydım. Yusuf'u kurt parçaladıysa niçin gömleğine bir zarar gelmemiş?
Biz de bilmiyoruz. Bu bizim için de anlaşılmaz bir şey.
Hepinize lanet olsun. Size inanmıyorum. Yusuf'u kurt parçalamadı. Onu kurt karakterli insanlar parçaladı. Caniler!
Biliyorum. Yine Yusuf'u kurdun parçaladığını söylediler. Umarım çok geç olmadan kendilerine gelirler.
Köle satıyorum, yok mu alan? Bu köleleri hiçbir yerde bulamazsınız. Yok mu alan? Köle satıyorum.
Güçlü kuvvetli kölelerim var.
Köle satıyorum.
Bakın bu köleler çok iş yapar.
En güzel köleler bende.
Bütün gün çalışırlar.
Bakın bu kölelere.
Hadi gelin.
Hepsi güçlü kuvvetli.
Gelin hadi.
Hiçbiri hasta değil.
Köle satıyorum, yok mu alan? Böyle bir köleyi başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Köle satıyorum, köle. Bakın kölelerime.
Bu köleleri hiçbir yerde bulamazsınız.
Çok ucuz.
Şu cariyelere bakın.
Hiçbir yerde bu fiyata köle
Yok mu alan?
Biri
Köle
bulamazsınız.
diğerinden daha güzel.
satıyorum. Köle satıyorum.
Güçlü kuvvetli kölelerim var.
Sizlere çok iyi eş olacaklar.
En güzel köleler
Buyurun bakın.
Şunların güzelliklerine
bende.
Buyurun bir bakın.
bakın hadi.
Hem de bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız.
Hadi köle isteyen yok mu?
Köle satıyorum, köle.
Köleleri hiçbir yerde bulamazsınız. Yok mu alan? Köle satıyorum. Köle satıyorum.
Güçlü kuvvetli kölelerim var. Bakın bu köleler çok iş yapar.
En güzel köleler bende.
Bütün gün çalışırlar. Hadi gelin. Gelin hadi. Köle satıyorum, yok mu alan?
Bakın bu kölelere. Hepsi güçlü kuvvetli. Hiçbiri hasta değil.
Böyle bir köleyi başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Yıllarca sizin için çalışırlar.
Köle satıyorum,
Bu gördüğünüz kölenin
Şu cariyelere
köle.
satışını 100 de
Bakın
bakın.
benden açıyorum.
kölelerime.
Biri diğerinden daha...
110 da ben verdim.
Çok ucuz.
Yok mu arttıran?
Hiçbir yerde bu fiyata köle bulamazsınız.
300 de ben verin, iki tane birden alın. Kaçırmayın bu köleleri. Hadi yok mu arttıran? Bunlar sizin için çok iyi çalışırlar.
Güçlü kuvvetli kölelerim var.
Şunlara bakın.
Buyurun bakın.
Bu kadar güçlüsünü gördünüz mü hiç?
Buyurun bir bakın. Hem de bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız.
Şunların gücüne bakın, gücüne.
Sizlere çok iyi eş olacaklar.
En güçlü köleler bende.
Şunların güzelliklerine bakın hadi.
Hadi arttıran yok mu?
Hadi köle isteyen yok mu?
150 de ben. 300 verin, iki tane birden alın.
Malik.
Onu satma.
Ben de istemiyorum ama görüyorsun kendisi satılmayı istiyor.
Bu kölenin fiyatı ne kadar?
Ben köle satmayı bilmem. Ama size şu kadarını söyleyeyim ki o çok akıllı, çok güzel ve okur yazar biridir. Fiyatını yükselten başka yetenekleri de var. Onu ucuza satmam.
Tapınak için iyi bir hizmetkar olabilir. İleride kahin olursa birçok kişiyi tapınağa çeker. Onu satın almaya çalışın.
50 de benle başlayayım mı? 50 de ben nasıl?
Fiyatı bunun çok üzerinde efendim.
Bakın bu kölelere.
100 de benden fazla vermem.
Kuvvetli. Hiçbiri hasta
Daha çok eder.
En güzel, en güçlü köleler bende.
Kim daha iyi bir fiyat verecek?
Bakın kölelerime. Çok ucuz. Hiçbir yerde bu fiyata köle bulamazsınız. Güçlü kuvvetli kölelerim var. Buyurun bakın. Buyurun bir bakın. Hem de bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Köle satıyorum, köle.
Hadi köle satıyorum. Şu cariyelere bakın.
Potifar en güzel seçimi yaptı. Köle satın almak için en iyi yere geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Umarım bu köleler ihtiyacınıza cevap verir. Hoş geldiniz. Bakın işte kölelerim. 2 at kadar güçlü.
200 de ben.
2 at kadar güçlü efendim.
Al götür.
Koyun kadar sakindir efendim. Bakın. Bakın. Başka kölelerim de var. Onlara da bakın.
Evet, bu çocuğu kullanabiliriz. Evet.
Bence bu çocuğu her işte çalıştırabiliriz.
110, 115 verin sizin olsun.
Evet.
Ucuz bir köle.
Evet.
Her işte çalıştırırız onu.
Var mı arttıran?
Elimden geldiğince paraya kıyacağım ve bu çocuğu alacağım.
115. Yok mu arttıran? 120. Hadi daha iyisini bulamazsınız. En güzel köleler bende. 130. 135.
Üzülme Yusuf. Bugün bunlar senin satın alıcın ama bir gün sen bunları satın alacaksın.
Bunlar benden ne istiyorlar? Niçin burada toplanmışlar?
Herkesin içinde güzellik var ama görülmüyor. Ama sende insan olmanın özü insanların beğenişine sunulmuş. Bunlar aslında kendi gerçeklerine şahit oluyorlar.
Bunlar neden benim güzelliğimi satın almak istiyorlar da kendi iç güzelliklerine bakmıyorlar?
İç güzelliği görmek için basiret sahibi olmak gerekir. Ancak sende somut bir şekilde görülen gerçeği bir çift göze sahip olan herkes rahatlıkla görebilir. Herkesin gözü var ama herkeste basiret yok.
Benim onlardan bir farkım yok. İçlerindeki hakikatin farkına varmış olsalardı beni satın almak için bu kadar istekli davranmazlardı.
Bunlar Yusuf'u görmek için değil, farkında olmayarak da olsa Allah'ın halifesini görmek için toplanmış bulunuyorlar. Meleklerin Adem'i ziyaret etmek için can attığını biliyor muydun Yusuf?
Aa, duydun mu? Kabul edilmedi.
300 de ben kabul edilmedi.
320 de ben.
380 de ben.
385 de ben.
Çok iyi bir köle.
395 de ben.
Evet. Evet, bence de.
405 de ben.
410 de ben.
420 de ben.
Aa, evet.
425 de ben.
Daha çok eder. Daha fazla veren yok mu?
Çok güçlüdür. Tek başına her işin üstesinden gelir. Çok iyi bir seçim yaptınız efendim. 3 köle 600 de ben eder.
Ben o kadar para veremem.
Efendim, bence çok iyi bir seçim yaptınız. Gerçekten.
Hayır, 380 etmezler.
50 de ben mi? Sadece 50 de ben mi? Daha fazla eder. 55 de ben verirseniz olur, tamam mı? 55 de ben.
Daha fazla etmezler mi?
Daha fazlasını verebilirsiniz.
Ama efendim bunlar daha fazla ederler.
Ona 300 de ben verin.
Efendim çok iyi bir köledir ama o.
Daha fazla eder, daha fazla. Daha fazlasını verebilirsiniz değil mi? 380 de ben verin.
Hayır, 380 etmezler. Hayır, etmezler. Ben o kadar para veremem.
Gidelim.
Hey, ne oluyor orada? Ne oluyor böyle?
380 de ben veriyorum.
Tamam.
Açılın, açılın, açılın.
385.
Çekil, çekilin.
1010 deben.
Doğru, doğru.
Evet.
Evet, eder.
Olur, olur.
Bence de.
1100 de ben.
Eder.
Tabii.
Evet. İyi bir köleye benziyor çünkü.
Hadi o zaman. Evet.
Potifar açık arttırmaya katıldı. Ne yapacağız?
Efendim, çocuğu Potifar'ın elinden kesinlikle almamız gerekiyor.
1200 deben veriyorum. 1200 deben veriyorum.
1200 deben verdiler. Yok mu artıran?
Önerilen fiyatla 10 köle rahatlıkla satın alınabilir. Ama değer. Potifar'ın gerisinde kalmamaya çalış.
Tam 1500 deben veriyorum.
1500 deben. Yok mu artıran?
Utanıyorum. Sanki mal alıp satıyorlar. Onu tanısalardı tonlarca altının bile ona eşdeğer olmadığını anlarlardı. Neler oluyor böyle?
2000 mi?
İki katı.
3000 de ben mi? 3000 de ben.
3000 de ben.
Mısır'ın ileri geleni ve Mısır orduları komutanı Potifar ekselansları 3000 deben öneriyor.
Potifar Hazretleri 3000 deben veriyorlar.
Potifar'la kim rekabet edebilir ki? Kutlu olsun. Bu köle sizindir artık.
Terbiyeli, saygılı ve okuryazar bir köle satın aldınız. Ayağı uğurludur. Gittiği her yere hayır ve bereket götürür. Bu köle Potifar ekselanslarına satıldı.
Gidebilirsin.
Güçlü köleler burada. Gelin hadi. En güçlüleri burada. Daha iyisini bulamazsınız. En iyi köleler burada. Hem de en ucuza.
Züleyha'yı çağırın.
Bu paha biçilmez mücevheri nereden getirdiniz efendim?
Satın aldım. Hem de yüksek bir fiyata.
Ne kadar ödediyseniz yine de az efendim. Bu mücevheri satan aptal batıya, ölüler dünyasına gönderilmeli. Herkes altın ve mücevher elde etmek için köle satın alır. Ama bu cahil köle satıcısı ne elde etmek için bunu sattı acaba merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum efendim.
Çok iyi kalplisiniz. Ben yalnızca bir köleyim.
Potifar'ın sarayına hoş geldin oğlum.
Teşekkür ederim efendim.
Gelir gelmez bizi mi özlediniz? Beni neden çağırdığınızı öğrenebilir miyim acaba?
Bu hediyeyi beğendin mi?
Ben bu çocuğu daha önce görmüş olabilir miyim? Rüya aleminde ya da belki bilmiyorum ama doğrusu yüzü bana hiç yabancı gelmedi. Potifar'ın zevkini ve seçimini tebrik etmek gerek. Eşsiz. Adın ne acaba?
Yusuf.
Yusuf ya Aramca ya da İbranice bir isim.
İbraniyim.
Şam bölgesinde bulunan Kem halkından.
Bu köleler genellikle çobanlık yapıp koyun otlatırlar.
Yusuf. Yusuf. Hayır, ben göçebelere ya da bedevilere ait olan isimlerden hiç hoşlanmam doğrusu. İzin verirseniz ona bir Mısırlı ismi vermek istiyorum.
Bu çocuk benim sana bir hediyemdir. Ona istediğin gibi seslenebilirsin.
Efendime sonsuz teşekkürlerimi bildiririm.
İzin buyurursanız efendim bir Mısır ismi önermek istiyorum.
Dinliyoruz.
Yusuf'a yakın bir isim.
Yuzarsif.
Yuzarsif. Kulağa çok hoş geliyor. Yuzarsif. Evet, güzel. Bundan böyle adını Yuzarsif koyduk. Sence de uygun mu?
Siz beğendiyseniz bana laf düşmez.
Sizden Yusuf'a çok iyi bakmanızı istiyorum. Bizim için faydalı olabilir. Züleyha onu beğenirse ileride onu evlatlık ediniriz.
Neden olmasın? Yuzarsif'ten daha iyisini mi bulacaksınız?
Gördünüz mü ne kadar güzel bir yüzü var.
Hayatımda ondan daha güzel birini görmemiştim.
Yani şimdi o bir köle mi?
Yüzü kölelere benzemiyor.
Burası senin odan. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Yuzarsif'in dinlenmesi için ne gerekiyorsa hemen yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.